Evet, şimdi diş hekimi İsmail Güleç. Hoş geldiniz İsmail Bey, nasılsınız?
Hoş bulduk Derya Hanım. Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Evet, İsmail Bey bugün programı izlemiş. Çok iyi bir enerji vardı programda diyor.
Evet, muhteşemdi.
Güzel program oldu ama.
Evet, gerçekten de çok güzel oldu.
Evet, sizinle daha da güzelleşecek.
Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Gülüş estetiğine neden ihtiyaç duyar kişiler?
Öncelikle programımızın ismi gerçekten çok manidar. Derya Baykal'la Gülümse. Biz de kliniğimizde her gün hastalarımızı keyifle gülümsetiyoruz.
Evet, herkes çok gülümsesin inşallah.
Evet, inşallah. Şimdi öncelikle estetikle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Estetik bakıldığında insanların göze hoş ve çekici gelen ve insanın ruhunda güzel duygular uyandıran bir olgudur. Bütün insanların var olduğu zamandan beri, insanlığın var olduğu zamandan beri bütün insanların bir temel ihtiyacıdır estetik. Ve tüm insanlar öncelikle kendilerini beğenmek ve diğer insanlar tarafından da beğenilmek isterler. Bundan dolayı da tüm insanlar bilhassa mimik hareketlerine konuşma ve gülümseme esnasında en çok dişler dikkat çektiği için güzel bir estetiğe kavuşmak isterler.
Evet, bu selfiler çıktı, daha çok ihtiyaç olunuyor galiba hocam.
Evet, evet, evet. Paylaşımlar arttıkça şu an çok daha insanların bu konudaki istekleri ve talepleri daha da arttı. Ve insanın zaten doğası gereği içinden gelen kendini güzel görmek ve güzel göstermek istiyor.
Evet, şimdi gülüş estetiğinde dolgu, botoks gibi uygulamalar kullanılıyor mu? Bunu merak ediyorum.
Tabii ki, tabii ki. Şimdi gülüş estetiği ve gülüş tasarımı ile alakalı şöyle geniş bir bilgi yine aktarayım size. Gülüş tasarımı öncelikle insanların dudakları, diş etleri ve dişlerinin hem ayrı ayrı hem de birbiriyle uyum içerisinde optimum bir estetiğe, ideal olan estetiğe kavuşturulmasıdır. Çok detaylı analizler ve değerlendirmeler yapılarak elde edilen bir sonuçtur bu. Kimi hastalarımıza çok basit müdahalelerle, mesela kırık bir dişi vardır, onun estetik bir dolguyla yapılması veya basit bir çürüğü vardır, rahat gülümseyemiyordur. Bunun basit bir lazer dolguyla tedavisi yapılabilir. Kimi vakalarımızda çok daha geniş kapsamlı, büyük çaplı çalışmalar yapılarak tedavileri tamamlanabiliyor. Burada tedavi teknikleri çok fazla. Önemli olan nokta doğru yöntemi seçmek ve hastanın ihtiyacı olan şeyi bulmak. Yani az önce de söylediğim gibi kimi vakalarda çok basit müdahalelerle sorunlar çözülebilir. Kimi vakalarda çok daha kapsamlı ve büyük tedaviler yapılabilir.
Evet, hocam buralara sonra döneceğim. Hani diş eti tedavisinden bile konuşacağız.
Evet.
Ama ben öncelikle şu şeyi merak ediyorum. İmplantlar günümüzde çok ön plana çıktı.
Evet. Evet.
İmplant tedavisi nedir? Neden yapılır? İmplantta tedavi süreci nasıldır? Biraz implanttan bahsedelim.
Evet.
Sonra diğer konulara tekrar dönelim.
Tabii ki. Tabii ki. İmplant muhteşem bir tedavi yöntemi.
Neden muhteşem bir tedavi yöntemi? Diş eksikliklerinde eksikliğin olduğu bölgedeki çene kemiğinin içerisine yerleştirilen titanyumdan yapılmış birer vidadır. Ve onun üzerine de eksik olan implantın üzerine de porselen kaplamalar veya zirkonyum kaplamalar yapılarak o eksiklikler tamamlanmış olur. Standartlara uygun, güzel bir şekilde yapılmış implant ömür boyu herhangi bir kırılma, çatlama, çürüme sorunu yaşamadan ömür boyu kullanılabilir. Bundan dolayı muhteşem bir tedavi diyorum.
Evet. Peki tedavi süreci nasıldır? Biraz ondan başlayalım.
Evet.
Diyelim ki diş eksikliği var veya çekildi.
Hı hı.
Mesela çekildikten ne kadar süre sonra implant tedavisine başlanabiliyor? Ön hazırlıklar var mı? Hakikaten çok güzel bir tedavi yöntemi ama tabii teknik şeyleri siz anlatırsınız.
Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Memnuniyetle. Şimdi şu anki uygulamalarımızda artık trend olarak dünyada teknolojinin gelişmesiyle implantlar çene kemiğine uygulanıp yaklaşık bir 15 dakika, 20 dakikalık bir süre içerisinde bu kadar hızlı tamamlanabiliyor. Ondan sonra üzerine anında kaplaması takılabiliyor. Immediate yükleme dediğimiz anında yükleme yapılabiliyor.
Evet.
İmplant çene kemiği içerisine yerleştiriliyor ve anında bir gün içerisinde eksikliği tamamlayabiliyoruz. Bu muhteşem bir şey.
Peki bir tedavi, mesela diş çekildi diyelim, eksiklik var. Bir tedavi oluyor mu orası?
Normalde şöyle,
Kaç zaman sonra, ne kadar süre sonra?
evet. Prosedür normalde şöyle, çekim yapıldıktan sonra önceden, eskiden eksikliğin o bölgedeki çekim soketi dediğimiz o bölgenin iyileşmesini bekliyoruz.
Evet.
Ortalama 2-3 aylık bir süreçtir bu. Fakat şu an o süreci beklemeden kemik yapısı orada müsaitse implantı hemen yerleştirebiliyoruz çene kemiği içerisine.
Ben bunu yeni duyuyorum hocam. Çok önemli bir bilgi anlatıyorsunuz şu anda.
Evet, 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 kesinlikle. Hı hı.
Her gün yeni bir şey çıkıyor.
Evet.
Hani o bekleme süresinin kalktığı çok iyi bir şey.
Evet, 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 evet.
Hastaya da büyük bir rahatlık var burada.
Evet. Şimdi artık günümüzde insanlar satın aldığı bir şeyi hemen eline almak istiyor. Hemen ulaşmak istiyor, beklemek istemiyor. Biz de kliniğimizde mümkün olduğu kadar hastalara o eksikliğini bir an önce tamamlamak için gayret ediyoruz.
Peki implantta lazerle kapalı tedavi yöntemi nedir?
Evet, çok önemli bir nokta bu. Klasik uygulamalarımızı şu şekilde yapıyoruz. Çekim yapılmış bir bölge, diş eksikliği var. O bölgedeki kemiğin üzerindeki diş eti açılıyor bisturiyle. Ondan sonra kemiğin içerisine implant yuvasını hazırlıyoruz özel makinalarımızla. Ondan sonra implantı yerleştiriyoruz ve kapatıp yaklaşık 2 aylık, 3 aylık süreç içerisinde bekleme süresi vardı. Şu an lazerle İmplant tedavisi bu işi çok hızlandırdı. Diş etini açmıyoruz. Kapalı yöntem dediğimiz sadece 3 milimetre kadar çok küçük bir aralık oluşturuluyor. Diş etini kaldırıyoruz lazerle ve oradan implantın yuvasını oluşturup implantı yerleştiriyoruz. Üzerine de porselen kaplamasını anında takabiliyoruz.
Hocam bir çığırdan bahsediyorsunuz şu anda.
Evet, evet, evet.
Gerçekten mutlaka bilenler vardır ama ben ilk defa duydum bunu.
Evet.
Yani bu kadar çabuk olması, böyle bir yöntem olması.
Evet.
Şunu bir tekrarlayacağım. Neymiş bu? İmplantta lazerle kapalı tedavi yöntemi.
Evet.
Yani hem süre kazandırıyor, hem acıdan şeyden zaman kazanıyor.
Hı hı. Evet.
Arada 2 ay orası duracak da boş kalacak da tedavi olacak.
Hı hı. Evet.
Yani mükemmel bir şeyden söz ediyorsunuz.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
İyi midir sonuçları?
Evet. En büyük avantajı şu, postoperatif dediğimiz işlemden, ameliyattan hemen sonra o bölgede şişme, ödem, ağrı miktarında çok ciddi manada hastalarımız rahat ve konforlu geçiriyor. Eskiden o cerrahi işlemlerde, işlem akabinde hastalarda ciddi bir ödem, ağrı, şişlik vesaire bu şikayetler olurdu. Kapalı yöntemde lazerle yapılan operasyonlarda çok daha rahat, konforlu, keyifli bir çalışma elde etmiş oluyoruz.
Vallahi çığır. İmplantla birlikte diş de yapılabilir mi?
Evet, az önce de kısmen bahsettiğim gibi insanlar artık 2 ay, 3 ay, 6 ay bekleme sürelerini beklemek istemiyorlar. Bir an önce dişime kavuşmak istiyorum diyorlar. Biz de buna yönelik çene kemiği içerisinde implantı yerleştirdiğimiz zaman belli bir sıkılık, tork diyoruz biz ona, belli bir sıkılığı yakaladığımız zaman, yani kaliteli bir kemik olduğu zaman üzerine anında aynı gün porselen kaplamasını takabiliyoruz. Bu muhteşem bir konfor ve rahatlık sağlıyor hastalarımıza.
Vallahi çok güzelmiş. Peki şunu soracağım. İmplant tedavisi kalp hastası ve şeker hastalarında bu kişilere de yapılabiliyor mu?
Evet, son zamanlarda gittikçe tabii kalp damar rahatsızlıkları ve diyabet hastaları çok fazla artmış durumda. Haliyle hayatın ilerleyen zamanlarında hayat kalitesinde kısmi olarak düşüşler oluyor. Bu hastalar kontrol altında ise bakın hiçbir problem ve sorunları yok. İmplantın yapılamayacağı hiçbir çene kemiği ve hiçbir vaka yoktur. Bunu söyleyeyim. Bilhassa diyabet ve kalp hastaları çok sık olduğu için bunlarda uygulanan belli bir protokol vardır. Bu protokole göre tedavi edilir.
Evet.
Öncelikle hastaların tabii bu genel durumları bizim tarafımızdan değerlendiriliyor. Şeker oranları kaç? Mesela örnek veriyorum, hani ortalama 120-140 aralığında diyelim. Bunun 180'in üzerinde, 200 üzerinde olması halinde hastaların hani sorunlar cerrahi sorun yaşayabilirler. Bu tür vakalarda öncelikle hastanın durumunu biz klinikte değerlendiriyoruz. Daha sonra doktoruyla bir konsültasyon dediğimiz bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Sonrasında onların direktiflerine göre de hareket ediyoruz. Şöyle de bir bilgi aktarayım. Kalp hastaları ve şeker hastaları şayet Doktorunun direktiflerini dinliyor, diyetine dikkat ediyor, stresten uzak durup beslenmesine dikkat ediyorsa normal sistemik hastalığı olmayan bireylerden bazen daha uzun yaşayabiliyorlar. Niye? Çünkü hayatı bir istikrar içerisinde. Olması gereken de zaten o.
Evet.
Bu vakalara biz bu protokolleri uygulayıp tedaviyi yapabiliyoruz.
İmplant tedavisiyle hangi diş sorunlarından kurtulabiliyoruz hocam?
Evet, şöyle diş çekiminde o bölgede ciddi manada çökme ve fonksiyon ve fonasyon, konuşma ve estetik kaybı oluyor. Şimdi dişlerin fonksiyon olarak 3 tane ana fonksiyonu var. Çok önemli bir konu. Bunu dikkatli dinlemelerini istiyorum özellikle seyircilerimizin. Birincisi fonksiyon, çiğneme. Sizin bu kadar güzel yaptığınız pasta börekleri rahat çiğneyebilmesi için hastalarımızın sağlıklı dişlere ihtiyaçları var. Eğer dişleri eksikse, çiğneme fonksiyonu tam yerine getirilemiyorsa tam parçalanamayan, öğütülemeyen gıdalar mideye gelecek. Mide onu sindirebilmek için daha fazla asit salgılayacak. Dolayısıyla midede bu sefer ülser ve gastrit gibi şikayetler, rahatsızlıklar artacak. Ondan sonra oradan ince bağırsağa emilim için karaciğere gönderilecek artık vücuda dağılması için. Orada bunun tam yine öğütülmediği için iyi sindirilebilmesi için bu sefer daha fazla enzim salgılanacak.
Evet.
Bu enzim orada daha fazla gaz oluşmasına ve bütün vücudun dengesinin bozulmasına neden oluyor. Dolayısıyla implant yapılması bu tür hastalarda inanılmaz faydalı. Yani sadece diş eksikliği gibi düşünmeyelim. Tüm vücut sağlığını etkileyen, aynı zamanda konuşmasını bozan ve estetiğini çok etkileyen. Klinikte öyle duygusal anlar yaşıyoruz ki bir teyzemiz geliyor. Ya diyor, ben diyor ailemle, dostlarımla yemek yemek için oturduğumda onlar yiyorlar. Ben yiyemiyorum. Bu yapılan güzel pastalar, börekler hayatın hani o tadını çıkartıp oturup da yiyeceğimiz şeyleri tüketemiyor. Keyfini alamıyor. Hastalarımıza özellikle bunu tavsiye ediyorum. Yani eksikliklerini bir an önce implant tedavisiyle sabit dişlerine kavuşup tamamlamalarını tavsiye ediyorum.
Hangi durumlarda uygulanamaz hocam implant?
İmplantın şu an bu çok özellikle hani soruluyor. Az önce de ifade ettiğim gibi implantın uygulanamayacağı çene kemiği ve vaka yok. Önemli olan doğru yöntemi seçmek. Mesela hastaların standart implantlar var. Çene kemiğinde çok ciddi erimeler, kayıplar varsa normal standart implantların ötesinde bizim All-on-4 dediğimiz üst çenede belli yerlerdeki kemikleri kullanarak ve implantları şekillendirerek, açılandırarak yaptığımız veyahut üstte zigoma dediğimiz elmacık kemikleri yukarıda o bölgelerden destek alarak zigomatik implant dediğimiz implantları yapıyoruz. Dolayısıyla implant yapılamayacak vaka yok. Gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Evet. İmplantların ömrü nasıl uzatabiliriz, artırabiliriz? Hasta nelere dikkat etmeli?
Evet.
Diyelim ki yaptırdık.
Evet, normal standart bakımlarına dikkat etmesi gerekiyor. Yani günde olması gereken minimum 2 defa sabah ve akşam yemeklerden sonra fırçalanması gerekiyor. Bazı vakalar biz özellikle ağız duşu, oksijet dediğimiz veya bazı vakalara yine antiseptik öneriyoruz. Bu hastanın ağız yapısına göre daha çok önerdiğimiz bir konu.
Avantajları nedir hocam? Böyle kısa kısa bunları gidelim.
Evet, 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 evet.
Az süremiz kaldı.
Avantajları özellikle şu, diğer eskiden kron köprü yöntemi vardı. Yandaki dişlerden estetik olarak yandaki dişlerden ki bir miktar kesilip aşındırma yapılıyordu.
De kesiliyordu. Evet.
Ölçü alıyoruz, laboratuvarda hazırlanıyor ve takıyorduk. Hem dişleri aşındırıyorduk, hem araya gıda birikimler, o alttaki dişler çürüyor vesaire. İmplantta aynen, aynen.
Bir dişe üç diş, yani iki diş daha üç diş gitmiş oluyor.
İmplantta ise diğer dişlere dokunmuyoruz. Herhangi bir şekilde çürüme, kırılma derdi yok.
Araya tek bir tane yapıyorsunuz.
Evet, evet.
Süper. Peki implant dişlerin vücuda herhangi bir yan etkisi var mı? Neticeden bir şey koyuyorsunuz diye gelir aklımıza.
Kesinlikle yok. Evet, evet, evet. Evet, evet. Zaten şöyle diş hekimliği yaklaşık 50-60 yıldır uygulanıyor. Bizden öncesinde de hali hazırda ortopedi ve beyin cerrahisinde çok fazla titanyum uygulamaları yapılıyor, ameliyatları.
Evet, ben tekrar başa döneceğim. Sağlıklı bir diş eti, son soru olarak bunu soracağım hocam.
Evet.
Sağlıklı bir diş eti nasıl olmalı? Kısa bir cevap alayım ama çok önemli bir konu. Sağlıklı bir diş eti.
Evet. Düzenli diş hekimine öncelikle gelerek hastanın kendi ağız yapısını tam olarak hekimin profesyonel yönlendirmesine göre hareket etmesi gerekiyor. Onun için uygun olan fırça, macun kullanması gerekiyor. Ve düzenli bir şekilde sabah akşam günde en az 2 defa fırçalanmasını tavsiye ediyorum.
Hocam diş etlerimizi de böyle dişimizi fırçalıyoruz ya, diş etlerimize de bir hareket yapalım mı yapmayalım mı?
Evet. Yapalım şöyle, diş etlerine dişe doğru masaj yaparak üst çenede yukarıdan aşağı, alt çenede aşağıdan yukarıya.
Evet.
Kesinlikle aşağı yukarı şu şekilde travmatik bir hareket veya yatay yuvarlak hareketi yapacağız ama çok yumuşak ve nazik bir şekilde.
Değil, yuvarlak bir hareket.
Bu çok önemli.
Evet, bu çok önemli. Diş etleri de yani tortu birikiyor, bir şey oluyor.
Evet. Evet, evet.
Önemli.
Yani diş etlerinin bakımını yaparken eğer travmatik fırçayı fazla bastırarak uygularsak bu sefer diş etlerine faydadan çok zarar getiriyor.
Evet.
Dikkatli ve kontrollü bir şekilde.
Hocam çok güzel bilgiler verdiniz. Hele implantla ilgili anlattığınız şeyler gerçekten çok dikkat çekiciydi.
Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olasınız.
Kolay gelsin, başarılar.
Çok teşekkürler.